Herkese selamlar. Bugün sizlere Motion VFX'ten yepyeni ücretsiz bir efekt paketi getirdim. Fazla vakit kaybetmeden hadi başlayalım. Videoya hemen geçiyorum fakat bu kanalımda izlediğiniz ilk video olabilir diye çok hızlı kendimden bahsedeceğim. Adım Mert, yaklaşık 10 yıldır freelance olarak fotoğraf, kamera ve kurgu işleriyle uğraşıyorum. Boş vakitlerimde de sizler için bu şekilde faydalı olabilecek videolar üretiyorum. Şimdi videoya geçebiliriz dedim ve şu an önümde paketin zaten ismini görebiliyorsunuz. Hiç merak etmeyin, bu paketin linki aynı zamanda açıklamalar kısmında olacak. Bu paket mMake It Cinematic 2023 paketi. Peki bu paket nedir diye soracak olursanız geçtiğimiz yıl ben yine Motion VFX'in başka bir ücretsiz paketini sizlere duyurmuştum. M-Music Cut paketini duyurmuştum. Onun da videosunu şöyle yukarıya bir yere bırakayım ki izlemek isterseniz izleyebilirsiniz. Neler kaçırdığınızı görmeniz için. Neden neler kaçırdığınızı diyorum? Çünkü bu paketler sadece belli bir süreyle ücretsiz olarak sunuluyor. Bir yarışma var şu an. Geçen sene de aynı şekildeydi. Geçen sene bir müzik klibi kurgulamamızı istiyorlardı. Bu sene böyle sinematik bir şeyler çekmemizi istiyorlar. Tabii ki bu bir yarışma. Yarışmaya katılmak zorunda değilsiniz. Fakat bu paketi ücretsiz olarak indirebiliyorsunuz. Yarışmaya katılmak isterseniz de yine bu sayfaya gelip katılım şartlarına bakabilirsiniz. En önemli şart tabii ki indirmiş olduğunuz bu ücretsiz paketi ürettiğiniz videonun içinde kullanmak. Böyle güzel şartları var. Şimdi ben çok fazla uzatmadan bu paketi nasıl yükleyebileceğinize geçeceğim. Motion VFX aslında diğer firmaların aksine daha derli toplu bir yükleme sistemine sahip. Nasıl diyeceksiniz? Şöyle. Normalde biz Envato'dan başka bir yerden paketi alıyoruz. Bu paket tamamen bize üreticinin sunduğu şekilde geliyor. Herhangi bir düzenlemeden geçmiyor. Ve biz bu paketi içinde ne yazıyorsa, bazıları sürükle bırak oluyor, bazıları çift tıklayıp yükleniyor falan. Çeşit çeşit farklı yöntem var. Her birini farklı şekilde uğraşmamız gerekiyor ve bu aslında her zaman kolay olmuyor. Fakat Motion VFX'te bir yükleyici program var. M-Installer. Bunu buradan indirebiliyorsunuz, bilgisayarınıza kurabiliyorsunuz. Bu paketi satın almak istediğinizde, ben zaten yani satın almak diyorum ama bu paketi edindiğinizde daha doğrusu bu paket sizin hesabınıza geliyor. Siz de daha sonra bu M-Installer uygulamasını hesabınızda giriş yapıp edinmiş olduğunuz paketleri bilgisayarınıza kurabiliyorsunuz. Şimdi neler yapmanız gerektiğine hep beraber bakalım. mMake It Cinematic 2023 paketimiz burada. Aynı zamanda fragmanı da burada görebiliyorsunuz. Hem DaVinci Resolve hem Final Cut için bu paket geliştirilmiş. Ödüllerden bahsediyor. Eğer yarışmaya katılırsanız katılacağınız ödüller bunlar ve nasıl indireceğinizi de zaten buradan hızlı bir şekilde gösteriyor. Download diyor. Hemen yukarıdan Get the Free Pack yani ücretsiz paketi edin butonuna bir kere basıyorum. Ben zaten edinmiş olduğum için muhtemelen ben de tekrar edinmeme izin vermeyecek ama aşağıda görebilirsiniz. Sepetinize eklendi diye bir bildirim geldi ve şu an sepetimde bir tane paket var ve 0 dolar olarak gözüküyor. Herhangi bir kart bilgisi girmenize hiç gerek yok. Sepetten go to checkout yani ödemeye geç diyorum. Gördüğünüz gibi ben zaten bu pakete sahip olduğum için beni uyarıyor. Diyor ki sen zaten buna sahipsin dostum, neden tekrar indirmek istiyorsun? Ben öğretmek için tekrar indiriyorum size, hiç sorun değil. Yani indiremeyeceğim ama neyse. Bu paketi buraya getirdik. Sizde buradaki kırmızı yazı gözükmeyecek doğal olarak. Burada gördüğünüz gibi sizde benim hesabımda 10 dolar olduğu için burada 10 dolarım gözüküyor. Totalde hiç para vermiyoruz ve şartları kabul et diyorum. Daha sonrasında da öde diyorum. Yani bir şey ödemiyorum aslında da bir şey ödüyormuş gibi yapıyor. O yüzden bunu dediğim zaman da zaten muhtemelen izin vermeyecektir derken izin verdi ve M-Installer'ı daha öncesinde bilgisayarınıza kurduysanız böyle bir uyarı veriyor. M-Installer'ı açmak ister misin diyor. Ben de diyorum ki tabii ki. M-Installer'a tıklayıp açıyorum ve mMake It Cinematic paketi buraya geliyor. Burada tabii ki yüklenmemiş bir halde geliyor. Mesela yüklenmemiş ne var bende? Mesela bu Matrix dosyasında ücretsiz veriyorlardı. Ben o yüzden indirmiştim. Aynı buradaki gibi mavi install yazıyor. Siz de burada mMake It Cinematic'te install'a bastığınız zaman bilgisayarınıza bu paketi kurabiliyorsunuz. Ben iki kere aldığım için şu an 4 hesapta kullanabiliyor oldum. Bu muazzam bir şey. Benim bundan haberim yoktu. Ben sadece bir sefer <laughs> kullanabiliyoruz diye düşünüyordum. Ama şu an 4 cihazda kullanabiliyorum. Normalde diğerleri gibi 2 cihazda kullanılıyordu. Hoşuma gitti. Peki bu pakette neler var? Hızlıca gelin ben size onları da göstereyim. Ne olduğunu bilmeden tabii ki bu paketi indirmenizin çok bir anlamı yok ama ben içindeki özellikleri çok beğendim. Evet, DaVinci Resolve'un yeni versiyonunu açtım. DaVinci Resolve'un 18.5 numaralı versiyonundayız. Bu versiyon yeni geldi. Bununla alakalı da bir video gelecek ama bu paket daha önemli ve sınırlı bir zamanı olduğu için öncelikle bu paketin videosunu girmeyi uygun gördüm. Şimdi efektimiz yüklendi. Efektimizde neler var diye soracak olursanız ben bu toolbox kısmına gelip mmake yazarsam aslında bu paketin içindeki tüm şeyleri burada görebiliyoruz. Neler var peki? Hızlı bir şekilde bakalım. İlk önce bir analog film görüntüsü var. Bu tut bırak bir efekt olarak videonun üzerine tutup bırakabilirsiniz ve filminiz, görüntünüz artık bu şekilde bir analog film gibi gözükür. Aynı şekilde burada da diğer ayarlarını görebilmek mümkün. İstediğiniz gibi kontrol edebilirsiniz. Bununla beraber difüzyon var, illüminasyon filtremiz var biraz daha ışıkları arttırmak için ve bir retro framing, yani daha böyle film görüntüsü gibi yapan bir efektimiz var. Bunlar video efektlerimiz. Hızlı bir şekilde gelelim title'lara. Çok güzel blurlu title'larımız var. Bu şekilde kullanabileceğimiz. Bir caption olarak kullanabileceğimiz altyazımız var. Description, açıklama kısmında kullanabileceğimiz bir title var gördüğünüz gibi. Böyle distortion'lı bir giriş intromuz var. Bitişimiz var. Kredileri yazabileceğimiz glitch'li bir Açılışımız var ki bu benim çok hoşuma gitti. Bir de subtitle için özel bir efekt hazırlamışlar. Gördüğünüz gibi sesle beraber yazıyı da hareket ettirebiliyoruz. Bunlarla beraber. 5 tane de geçiş efekti var. Bence bu paketi neden indirmemiz gerektiğiyle alakalı sorunun cevabı tam olarak buradaki 5 tane geçiş efekti. Bu arada bu paketin küçük versiyonu, yani biz ücretsiz sürümünü kullandığımız için bütün efektler bizde yok. Süre dolduktan sonra full sürümü gelecek ve içinde muhtemelen çok daha fazla geçiş efekti olacak. Biz şimdilik bu 5 ile idare edelim. Bir light leak'imiz, yani ışık sızması efektimiz var. Şöyle bir bakalım. Gayet güzel, şık bir geçiş efekti. Bir morphing efekti var. Böyle gördüğünüz gibi iç içe koyabileceğimiz görüntüler sanki birbirinin içinden geçiyormuş gibi oluşan bir geçiş efektimiz var. Güzel displace ile yapılmış gibi duruyor. Tatlı bir geçiş efekti. Permeate. Nedir bu? Asla hiçbir fikrim yok. Ne olduğuna dair de fikrimi şu an ediniyorum sizlerle beraber. Aa, çok güzel. Bölgesel bir blur gelip daha sonra diğerine geçiyor. Beğendim. Gayet şık bir geçiş efektiymiş. Rolümüz var. Bir yuvarlanma efekti olsa gerek. Gayet güzel. Çok tatlı bir geçiş efekti. Görüntüyü bükmesi falan. Ve bir tane de slide efektimiz var. Bu da bence en güzel efektlerden biri. Şöyle gördüğünüz gibi iç içe kullanabilirsiniz. Hatta bu slide'ı hadi gelin diğerine de atalım. Zaten bir kere yaptıktan sonra render'ı alacak ve diğerini daha rahat bir şekilde izleyebileceğiz diye tahmin ediyorum. Bence çok güzel bir geçiş efektiymiş. Yani burada bakacak olursak 4 burada, 5 burada, hadi 9 diyelim. Burada da kaç tane var? 7 de burada var. 16 tane efektin olduğu ücretsiz bir paket. Gördüğüm kadarıyla, sayfaya baktığımda gördüğüm kadarıyla 17 Ağustos'a kadar indirme süremiz var. 17 Ağustos'a kadar bunu indirmenizi ben tavsiye ederim. Tekrar DaVinci Resolve'a döneyim. Burada mMake It Cinematic 2023 sayfasına geleyim. Çünkü buradaki şeylere baktığımda yarışmanın açıklanma tarihi, şurada bir yerde bir yer vardı. Neredeydi o? Asla bulamadım ama 17 Ağustos gibi bir şey gördüm. Dolayısıyla burada yani 17 Ağustos'a kadar filminizi yükleyebilirsiniz diyor eğer yarışmaya katılacaksanız, ki bunun da ücretsiz indirilme süresi muhtemelen yarışmanın bitişine kadardır. O yüzden haberiniz olsun, hızlı bir şekilde indirin, hızlı bir şekilde kullanmaya başlayın ki siz de kütüphanenizde bu ücretsiz efektleri eklemiş olun diyorum. Bu videoyu artık daha fazla uzatmıyorum. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Eğer gittiyse ve henüz videoya like atmadıysanız şu an like tuşuna basmanın vaktidir. Like tuşuna basın, hemen altında abone olmadıysanız abone olma tuşuna basın. Onun yanındaki zile basın, bildirimi açın. Bir de tüm bunları yaptıysanız daha ne yapabilirim diye düşünüyorsanız aşağıya yorum olarak düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Paketi nasıl buldunuz bu ücretsiz paketi? Eğer hoşunuza gittiyse yorumlarda belirtin. Gitmediyse de belirtin ama yine de yorum atmayı unutmayın.
Diyorum ve artık videoyu yavaş yavaş kapatıyorum. Umuyorum hepinizin keyfi yerindedir. Umuyorum hepinizin sağlığı yerindedir. Bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.